Doğalgazı bugün inşallah yaktık. Milas'ımıza hayırlı olsun.
Benim tüp tam pazar gün biter. Yani onun için pazar gün tüpsüz geçeriz. Ondan kurtuldum.
Milas'ta tarihi bir gün değerli izleyenler. Az önce ilk meşale yakıldı ve ardından şimdi arkamda görmüş olduğunuz evde doğalgaz verilecek ve ilk kahveler içilecek.
Neden Bey
Bunu doğalgazdan pişirdik değil mi hocam?
Tabii ki.
Fevzi Başkanım bak, doğal gazlı kahve içiyorsun ilk.
Tabii.
Sen şanslısın bak. Benim burada.
Ben şanslıyım, sen de şanslısın.
Bu ilk şeyi hep beraber paylaşalım istedik. İnşallah zahmet vermemişizdir.
Yok estağfurullah, ne zahmeti.
Eyvallah. Artık 40 yıllık hatırımız var bizim.
Bugün ilk ateşi yaktık. Doğalgaz verilen Beçin Mahallesi'ndeki ilk evde de kahveler içildi. Neler söylersiniz? Artık Milas doğalgaza kavuştu diyoruz.
Tabii biz 2014'te başladık Muğla'da doğalgaz dağıtımına. İlk Yatağan ilçesinden başladık. Daha sonra Menteşe, Ula, Kavaklıdere ve Milas 5. ilçemiz oldu. Milas'ta da tabii 2022'de yatırıma başlamıştık. 23 ve 24 yıllarında yatırımımız devam etti. Fakat bir türlü doğalgaz gelmediği için ancak bu yıla nasip oldu doğalgazı vermek. Doğalgazı bugün inşallah yaktık. Milas'ımıza hayırlı olsun. İnşallah kısa zamanda bu hava kirliliğinden Milas kurtulur, rahatlar. Bundan sonraki yatırımlarımız devam edecek tabii. Planımız yaklaşık işte 3-4 yıl içinde Milas'ın tamamını, merkez mahalle olarak tamamını, tabii diğer merkezden uzak mahalleleri kastetmiyoruz, bitirmek. Şu ana kadar yaklaşık 105 kilometre ana hat yaptık. Bununla 2600 binaya doğalgazı kapısına götürdük. Bu yaklaşık 2600 binada 17.000 konut potansiyel olarak doğalgaz hazır kapısında bekliyor. Abone sayımız şu anda 1600. Sözleşmede ilk defa işte burada bugün kahve içtiğimiz yerde yapıldı. Dolayısıyla bugünden itibaren artık Milas'ta kapısında doğalgaz kutusu olan, servis kutusu olan her binadaki konut bize başvurarak doğalgazı kullanım yapabilir. Gaz arzı sunduk, o lükse sahip.
Vatandaşın en çok merak ettiği konulardan bir tanesiydi. Mahalle mahalle, bölge bölge mi verilecek? İşte biz dairemizi aldık, ne zaman gelecek? Sizin verdiğiniz müjdeye dayanarak artık bugünden itibaren onlar da işlemler tamamlandıktan sonra doğalgaza kavuşacak anladığımız kadarıyla.
Aynen. Biz artık mahalle sınırlaması yapmıyoruz. Hatta 8 mahalle galiba Milas'ta şu anda boru hattı döşendi, kazı çalışması yapıldı. Bu 8 mahallede dediğim gibi binasında gaz olan herkes bize başvurup gerekli şartları sağladıktan sonra gazını kullanabilir.
Hayırlı uğurlu olsun.
Beçin'de, Milas'ta ilk doğalgaz verilen evdeyiz. Az önce protokol üyeleri vardı, kahveler içildi. Hemen ev sahipleriyle görüşelim. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Herkese nasip olsun inşallah.
Milas'ta uzun süreden beri konuşulan bir konuydu doğalgaz ve Milas'ta doğalgaz bağlanan ilk ev sizin oldu.
Vallahi herhalde biz kendimizi şanslı görüyoruz. Birinci olmak için bayağı uğraştık. Abone olmak için sabahın köründe gittik ama olduk. Yani memnunuz birinci olmaktan. Bir sürü misafir ağırladık. İnsanlarla görüştük, tanıştık. Biz de memnun olduk. Allah razı olsun herkesten.
Doğalgazın rahatlığı bir başka. Hele hele hava kirliliği Milas'ta çok fazla.
Vallahi ben ondan ziyade kendi adıma konuşuyorum. Benim tüp tam pazar gün biter. Yani onun için pazar gün tüpsüz geçeriz. Ondan kurtuldum. Onun sevinçliyim yani.
Pazar günleri tüp konusu bitti.
Bitti vallahi. <laughs> Tüp demekten <laughs> kurtulduk yani.
Siz neler söylersiniz?
Tüpten kurtulduk, ondan sevinçliyim ben de.
Teşekkür ederiz. Size de soralım.
Yani ben de doğalgaz geldiği için mutluyum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah diğer evler de nasiplenir. Yani aynı annem gibi ben de tüp derdinden <laughs> kurtuldum.
Kadınların galiba bu konuda özellikle mutfak.
Aynen, hep yemek yaptığımız için bizim derdimiz tüp. Sıcak su özellikle mesela.
Tabii.
Yani sıcacık ev. Biz teşekkür ederiz.
Sık sık haberlerde yer veriyorduk. Milas'a doğalgaz ne zaman gelecek? Bu bilmece ne zaman çözülecek diye. İşte o gün bugün değerli izleyenler. Bugün itibariyle artık Milas doğalgaza kavuştu. Müdürümüzden de dinlediniz zaten. Abonelikler başlamış durumda. Gidenler aboneliklerini alıp doğalgazlarını bağlatıp doğalgazın rahatlığını yaşayabilecek. Haber Milas ailesi olarak tüm Milas'a hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.